Kapat, kapat.
Olay akşam saatlerinde Kapuz Mahallesi'nde Zonguldak Belediyesi tarafından işletilen Kapuz Plajı tesislerinde yaşandı. Plajda bekçi olarak görev yapan Ahmet B. iddiaya göre Murat K. ve Hakan G. ile tesisin boşaltılmasını istenmesi nedeniyle tartıştı. Tartışmanın büyümesi üzerine Ahmet B'nin silahından çıkan kurşunlar Murat K. ve Hakan G'yi yaraladı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleriyle polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi yapılan Murat K. ve Hakan G. ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Olay yeri İnceleme Şube Müdürlüğü ekipleri olay yerinde delil toplarken Ahmet B. polis ekiplerince gözaltına alındı.